Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball yirmi dört top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Derim derim, inanılmaz bir bölümle sizlerleyim. Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler oyuna yüz iki Pirlo ve yüz iki Gullit geldi. Oha! Gençler, Gullit adamı şampiyon yapar. Çok manyak bir kart. Ee, boosterleriyle geldiler. İkisi de inanılmaz özellikle geldiler. Gullit'ini santrofor oynayabiliyor, O F oynayabiliyor. Her pozisyonda oynuyor gençler. Pirlo'yu zaten anlatmaya bile gerek yok. Ee, orta sahada inanılmaz bir kart gençler. Orkestra şefi. Tüm takımı götürebilecek bir oyuncu. Ve bir de Serginho gelmiş. Bu da bize çıkacak. Neyse, kötüyü çağırmayalım. Bu bize çıkmayacak gençler. Bize ya Gullit ya Pirlo çıkacak. Arkadaşlar paramızı harcamayacağız tabii ki. Yani bin beş yüz lira basamayacağım. O yüzden hem hedefimiz kırk topta falan, dört yüz lirada falan en azından ya Pirlo ya da Gullit'i çıkartmak. Gullit'i çıkarırsak tarih yazarız. Daha fazla top açılımlar için süper beğeni patlaması yapmayın gençler. Sizlerden bir on beş bin like bekliyorum. Yorumlara da yazın bakalım. Sizler açtınız mı? Kimleri çıkarttınız haftanın takımından falan. Haftanın takımında çok isteyeceğimiz bir oyuncu yok gençler. Ee, diğerleri de zaten eski. Zaten perşembe büyük güncelleme gelecek. Bakalım neler olacak. Haydi hocam. üç, beş, sekiz, on. Hocam. Hocam. Hocam Gullit'i patladı hocam ilk toptan. Bir mucize arıyoruz. Bembeyaz yanıyor. Bilmeyenler için stadın etrafı beyaz yanarsa gençler çöp çıkıyor. Mor yanarsa bizi şaşırtan bir çöp çıkıyor. Ve eğer yeşil yanarsa yaşadık. Evet, Fratesi, Smartzik, bunlar kim lan? Anguissa, Ederson, Salema, Mama, Renato Sanchez, Kenny. Evet gençler, mor yanarsa yine çöp. Yani yeşil yanması lazım. Haydi Konami. Bak Konami. dört yüz T L dedik. dört yüz T L'de Gullit'i ver bize lütfen be. Kırma be kalbimizi be. Kırma be kalbimizi be. Evet gençler, çöp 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 çöp. Christensen, Armutsen geldi. Haydi Konami, bastır gel Konami. Yine bembeyaz yanıyor gençler. Gatti geldi, Gatti. Haydi hocam. Gullit'i ver, Del Piero senin olsun, buradan gidelim mi? Hadi oğlum. Ay. Ah kalbim. Kalbim ağrıyor anne. Yeşil yansaydı ilk dakikadan iki tane çıkarırdık belki de dört yüz T L'de ya. Ya hocam ya. Haydi gençler, ilk morumuzu aldık. Hadi oğlum lütfen.
Yine mor. İki defa üst üste kırmızı beş yıldız tutturduk, mor mor geliyor ya. Biri onun yeşil olmalıydı ya. Allah Allah. Angut geliyor ya. Haydi gençler. Haydi gençler, iyi gidiyoruz. Enerjik başladık. İki tane morla başladık. Haydi hocam. Haydi hocam. Yıkılsın. Zirk Z geldi gençler. Evet, yirmi beş topa doğru gidiyoruz. Ve yine bembeyaz yanıyor. yirmi sekiz numarasıyla Stok Stokoporiski geldi. Konami. Ama hadi artık Konami ya. Ayıp ediyorsun Konami ya. Pedersen geldi gençler. Bir tane daha gönder diyoruz. yirmi dördüncü topumuz. Beyaz yanıyor. Caputo geliyor, Caputo. Ve yirmi beş numara Legend. Aa, yine beyaz yandı. Krunic geldi. Haydi Konami. Bizi üzme Konami. Aa, beş yıldız Leao geliyor ama hocam beş yıldızları buraya harcama ya. beş yıldızlarımızı buraya mahvettin bizi, bitirdin bizi ya. Gençler ayda yılda bir beş yıldız tutturuyoruz. Orayı da gidiyor. Hadi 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 gelecek. Gelecek. Gullit gelecek. Gullit gelecek. Legend! Haydi hocam. Haydi istiyorduk. Gullit, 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 Gullit. Bonus kafa Gullit. Bonus kafa Gullit. Bana her şeyi de. Bana her şeyi de. Ama sana Serginho'yu verdim deme abi. Oha, Serginho sol bek de oynarım diyor. Gençler bu ne biçim bir kart lan? Sol bek, sol orta saha, G Ö her yerde oynarım diyor. Ama hocam ya. Hocam ya. Güzel oyuncu, güzel kart ama yani Gullit istiyorduk ya. İnanmıştık. Ama gençler ben daha inanıyorum. Bir tane Legend daha çıkacak. Bugün beş yıldızları iyi tutturuyoruz. Bir beş yıldız daha çıkacak ama Del Piero mu Gullit mi? Daha zaten biraz daha topumuz var.
Bembeyaz yanıyor. Kuba kuba mi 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 geliyor. Abi ya. Abi ya. Elim ayağım titriyor. Bembeyaz yanıyor ve Gino geliyor. Haydi. Konami. Bastır gel Konami. Bir legend daha ver Konami. Sana inanıyoruz Konami. Evet gençler, bir oyuncumuz daha geliyor. Cor. beş numarasıyla Sinsi geldi. Haydi oğlum. yüz on sekiz. Hadi oğlum lütfen. Mor yanma hocam. Hissediyorduk. Legend hissediyorduk. İtalya'da beş yıldız de Armudo. İtalya'da Pizza Margarita Ederson geliyor gençler. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım, taktiklere devam. Taktiklere devam. Ve artık gerekeni yap diyoruz Konami'ye. Ama yapmayacağım diyor. Lazzari, Lazali geldi gençler. Lazali de geldi. Haydi hocam. otuz dokuz numara. Cor. Danilo Şef de geldi. Kimi ararsan var abi. Bir bizim Legend'lar yok. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum artık bir yeşil yanla. on dört numara Reinders geldi gençler, devam diyoruz. kırk topumuzu devirdik. kırk topumuzu devirdik. Ya vallahi şu morları kaldırsınlar ya. Gençler mor yokken daha iyiydi ya. Kaldırsınlar şu morları ya. Ya da insan şuraya adam gibi oyuncular koyar. Hayret bir şey. Heyecanlanıyoruz boşu boşuna ya. Evet gençler, bembeyaz yanıyor. yirmi üç numarasıyla Zerbinde Armudi geldi. Çıkalım. Çıkalım. Geri girelim. Geri girelim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Patlasın buralar. Son bir legend istiyoruz. Joe. Kim geldi? Caprille. Caprille geldi gençler. Bir tane daha patlatıyoruz hadi oğlum artık. Son bir legend istiyoruz senden Konami. on dokuz numarasıyla Castellanos geldi. Haydi Konami. Yık geç buraları Konami. Beyaz yanıyor Konami.
kırk beş top açtık gençler. elliye doğru gidiyoruz. Çok fazla beş yıldız çıkarttık ama Legend'dan olan topumuz, Legend'dan yana olan topumuz Serginho olmasaydı güzel bir gün olacaktı. Hadi oğlum ya. Serginho da güzel bu arada ama tabii şimdi Del Piero ile Gullit'i görünce arada arada kaynadı. Hadi oğlum. Hadi. Oğlum. otuz yedi numara Spinazzola geldi gençler. Ve gönder oğlum. Gidiyor yine paracıklarımız. Pessina geldi. Hocam. Hocam elli top oldu. elli top oldu, elli. Evet gençler, yine bembeyaz yanıyor. altmış bir numara Tameza diye bir armut geldi. Bir tane daha patlatıyoruz. Hadi artık Konami'cim be. Beyaz yanma be. Arthur armudu geldi gençler. Bir gezelim tozalım, kendimize gelelim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şöyle bakalım gençler, paketlerde de zaten Inter Milano kalmıştı. Ve hocam gerekeni yap. Gerekeni yap. Yollayın gençler enerjilerinizi diyoruz. Ve bembeyaz yanıyor. Ferguson armudu geliyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. doksan yedi numara. doksan yedi numara. Yine mor yanıyor gençler.
Yok.
Yine mor yanıyor elli altı. Abi ya, abi ya. Ayıptır be Konami be. Ayıptır be. Veriyorsun oradan mollara aradan fake fake. Böyle bir şey olamaz ya. Benaker geldi gençler. Bakalım. Abi şuraya bakar mısın ya? Sırada Fratesi de verecek. Vay arkadaş. İnanıyoruz gençler, inanıyoruz. İkisinden biri çıkacak. Artık battık bir defa, batmaya devam edeceğiz. Hadi oğlum Legend. Legend! İnandık. İnandık, başardık. Hangisi olursa olsun diyoruz ama Gullit olsun diyoruz. Hadi hocam kırmızı yan Del Piero. Olsun baba, olsun. Olsun gençler. Del Piero D yüz iki Junior. Hoş geldin Ümidi ailesine. Del Piero yüz iki diyoruz gençler. Mükemmel bir kart. Ve iki Legend çıkarttık arkadaşlar. Paramızı da iyi kötü kurtardık bir bölümlük daha. Görmüş olduğunuz gibi daha otuza üç bin altı yüz otuz altı topumuz var. Ee, onunla da bir dahaki bölüm akarız. Bu bölüm e, kaç harcamışız? elli beş top açmışız gençler. beş yüz elli T L harcamışız. beş yüz elli T L'ye de iki Legend ki biri Del Piero çok iyi. Basalım gelelim. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi oy, Del Piero'ya bakar mısınız? doksan beş şut gücü, doksan iki dayanıklılık, doksan defansif farkındalık, doksan üç agresiflik, doksan beş defansif katılım, doksan iki alçaktan pas, doksan yedi yüksekten pas. Hem defans hem forvetin içinden geçerim diyor. Oha! Manyak bir kart. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Serginho da doksan yediyi gördü. Hızı doksan üç, dayanıklılığı doksan bir. Ee, deli bir kart. Yedeklerde veya Carlos Marlos inilse sol bekte falan her yerde kullanılabilecek bir kart. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Serginho da neredeyse Roberto Carlos'a kafa tutuyor. Sol bekte yüz oynuyor gençler. Ee, orta sahada falan da görmüş olduğunuz gibi G Ö'de yüz oynuyor. O O S'de doksan bir oynuyor. Yani o da çok deli bir kart. Onu da yedeklere koydum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz iki Pirlo inanılmaz bir şey. Biraz anlamanız için bakın. Oyunun en iyilerinden biri e, Bellingham'le kıyaslayayım sizlere. Pirlo'ya bakar mısınız? Her şeyi yüz katı resmen Bellingham'in. Oha oha oha. Böyle bir kart yok. Çok iyi oldu. Arkadaşlar daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Buraya koydum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.